Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat bir. Pamukkale Turizm Aydın. Demir T V iki Pamukkale karşı karşıya. Saat bir. Star Batman, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm, Varan Turizm. Saat bir. Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat bir Villa İstanbul. Saat bir Varan Turizm. Saat bir Kontur Adana, Osmaniye, Kahramanmaraş. Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm. Saat bir. Kamil Koç, Villa İstanbul. Kamil Koç, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Villa İstanbul. Metro Turizm. Saat bir Balıkesir Turizm. Saat bir Metro Turizm, Kamil Koç, Eskişehir, Ankara.
Kamil Koç. Saat bir. Tunceliler, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Tunceli. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir. Lüks Batman. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir. Efe Tur, Bolu, Bartın. Mardin Seyahat, Van Gölü, Sakarya Bip Turizm, Akyazı, Kuzuluk. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on üç on üç. Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on üç on üç. Sakarya Bip Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Van Gölü. Saat on üç on üç. Kamil Koç. İki Kamil Koç karşı karşıya. Saat on üç on üç. Varan Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm.